Evet arkadaşlar, bugün sizlere ay tutulması ve güneş tutulmasının modelini yapacağız. İlk önce kırtasiyeden aldığımız strafor köpükleri, daire biçimindeki strafor köpükleri yarısından keserek ve boyayarak iki çubukla birleştirip asarak size güneş tutulması ve ay tutulmasını göstereceğiz. Bu şekilde olunca ay tutulması, böyle olunca ise güneş tutulması oluyor.
Güneşi göster.
İşte güneş böyle. Yarısından kesip boyadık ve el fenerini birleştirdik. Burada ise dünya ve ayı birleştirip iple asarak güneş tutulması modelini elde ettik.